Kocaeli'nde bir kişi iş ortağını sokak ortasında tüfekle rehin aldı. Polisler gelince rehineyi bıraktı ama teslim olmadı. Elinde silah etrafa rastgele ateş açmaya başladı. O kişi polisin uzun uğraşları sonucunda ancak teslim oldu.
Ard arda tetiğe bastı, polisleri görünce rehin aldığı ortağını bıraktı ama tüfeği bir türlü bırakmadı. İkna çabası tam bir saat sürdü. Kocaeli Başiskele'de iki ortak iddiaya göre alacak meselesi yüzünden birbirine girdi. Biri diğerini o otomobilde tüfekle rehin aldı. Tüfekle korku salan o adam polisler gelince rehineyi bıraktı ama kendi teslim olmadı. Yanına yaklaşabilen kişi akrabasıydı. Hem o hem de polisler dakikalarca dil döktü. Ama o teslim olmak yerine etrafa rastgele ateş açtı. Polisin ikna çabası tam bir saat sürdü. Ekipler sonunda tüfeği elinden aldı. Araçtaki evraklarla birlikte arkadaşını rehin alan şüpheli de karakolun yolunu tuttu.